Nereye?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba bebeğim.
Merhaba. Nereye böyle?
Nereye? Ee, Bakü'deyim.
Hı hı.
Köhne Bakü.
Hı.
Ee, benim Azerbaycan'da çok ciddi bir fan kitlem var.
Hı hı.
Ee, ve yarışmaya başladığımdan beri e, yirmi kişiler Hazar, özellikle Hazar'ı çok öpüyorum ve bütün Azerbaycan'daki izleyenlerimizi.
Biz de sevgilerimizi yolluyoruz buradan.
Ya inanamazsınız, böyle bir şey olamaz.
Çoklu çoklu öpücükler.
Yani Instagram'da, Twitter'da her yaptığımızı dakika dakika paylaşıyorlar ve yirmi kişi delirmiş gibiler. Şimdi onları anmadan geçmek istemedim. O köhne Bakü'de onlarla bir brunch yapıyoruz.
Hı.
Belki at bineceğiz falan öyle. Evet, eski Bakü.
Gel bakalım.
Onlar köhne dedikleri için.
Hatice.
Beğendim vallahi kombinini. Güzel olmuş.
Güzel.
Güzel.
De.
Vallahi teşekkür ederim o zaman.
<laughs> İnce.
Taktın o şapkayı, çok mutluyum. Çoraplarını beğendim. İçini bir görebilir miyim?
Neyimi?
Çoraplarını çok beğendim. İçini bir de görebilir miyim?
Ha, içimi.
Ne vardı içinde unuttum.
Triko var.
Pantolon gene kaçmış.
Pantolon mu kaçmış?
Evet, burada oturmaktan hep şikayetin ya.
Ya ama işte en sona kaldım ve hatta yani bunu çılgın gibi ütüledim de kendinden geçti pantolon ama sona doğru bu hale geliyor artık.
Diz yapmış. Neyse.
Ben de beğendim. Yakışıyor sana bu kombinler. Başarılı. Çantanı hiç beğenmedim.
O zaten kesin canım, zaten oradan mimlendik bir kere. Bir gün şey alacağım, pazar filesi alıp geleceğim en son.
Bu da mı gol değil?
Bu da bu gol değil diye.
Esra.
Gizem, makyaj çantası gibi duruyor çanta. Yani ona benzettim. Evet, renk geçişleri çok iyi üstünde ama o bana biraz makyaj çantası gibi geldi.
Yok değil ya, bu zinciri de var. Böyle zincirini takmak istemediğim için böyle yaptım.
Ha. Anladım. Buradan öyle gibi gözüküyor. Şapka da gayet yakışmış. Neden takmadığını anlamadım.
Benim o lahana yaprağına bir şeyim var.
Ha, lahanaya.
Alerjisi var.
Dalgalandım da duruldum. Buyur baby. Ay çok özür dilerim.
Aynen. En büyüğünü takıp kapattı konuyu, doğru. En büyüğünü takıp diyorum, ödülü de aldın.
Ben öyle takmam takmam, takarsam doksanlar gole takarım arkadaş.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Gizem Özdilli, ayakkabı doksan dokuz lira, pantolon iki yüz on lira, çanta yüz on lira, triko altmış beş lira, mont dört yüz altmış lira, şapka doksan lira.
Hoş geldin Gizem.
Hoş buldum.
Renk uyumu güzel ama ben tek parça, parça tek tek güzel ama bütün olarak o ayakkabı, o ceketiyle, o şapkayla, ça, o çant, makyaj çantayla gibi ben bütün olarak maalesef yakıştırmadım seni. O güzelini kapattın, rengin sana uymadı, tenine uymadı, kombini sevmedim.
Peki.
Yani çok karışık geldin bana maalesef. Bakü'ye selam, bütün Bakü'ye, Azerbaycan.
Teşekkür ederim.
Gizemciğim, ben de kocaman bir selam söylüyorum. Birçok kez gittim, tanıdıklarım var. Aa, benim özüm onlara <laughs> selam söylüyor. <laughs> O kadar bile biliyorum. Ben sana şöyle diyorum. Am, e, Gizem zehir hafiye olmuş.
Zehir Hafiye.
Evet, öyle bir görüntüm var.
Wow. Teşekkür ederim. Beğendim Zehir Hafiye. Çalışacağım o zaman Hafiye gibi.
Evet, aynen zehir hafiye.
Mesaj alındı.
An- Anladım.
Tamam.
Sen ne demek istiyorsun, anladım.
Hemen.
Anladım.
Bu arada o zincirini çıkarsana çantanın Neslihan puan yazana kadar. Aa, yazmış vermiş bile, farkında bile değilim.
Şey, zincir odada.
Tamam, anladım, içeride. Ee, bugüne kadar günlük yorum olarak çorabından şapkasına en doğru kombinlerden biri. Başkalarını da yemeyeyim burada. Çantayı normalde hiç beğenmem ama senin o çanta konusundaki başarısızlığın, senin çanta konusundaki <laughs> eee, coşkun var ya, burada ilk defa rahatsız etmedi beni.
Gerçekten mi?
Vallahi. Zevksizlikten be- ya ben benim gözüme inme indi artık.
Ya da benim zevksizliğime alıştınız.
<laughs> İşte onu diyorum ama yani ben bu bu görüntüyü sevdim.
<laughs> Ah, teşekkür ederim.
Sekiz.
Çok mersi.
Güle güle.